Hoş geldin Burcu. Hangi şarkı?
Babacı.
Bal böceği. Ay ne kadar mutlu oldum. Bal böceği. Hadi bakalım çocuklar. Hadi bakalım, mikrofon senin.
Oldum.
Dolaştım şu alemi. Ah güzelim.
Senin gibi bir vefasız Ben.
görmedim ben. Hayırsızı kitapsızı zalimi. Bal böceğim senin gibi bir vefasız görmedim ben. Şu dağlarda çiçek oldum, aşkından sarardım soldum. Bakmadın bana bal böceği. Benden daha iyi söylüyor. Yollarına toprak oldum, sen bastıkça ben kavruldum. Görmedin beni bal böceği. Seni gibi bal böceği,
Kim çekecek bu
bilmeceyi, ateşte yanar pervane ben oldum.
Hele gel, hele gel,
Bir gece vakti koynuma gel. Hele gel, hele gel, bir gece vakti
koynuma gel. Ama benim adım Babacı. Bekleyemem ben bu geceyi. Gelir de koynuma gireyim ama sonra da yine mi?
Hele gel, hele gel, ben razıyım zorla gel.
Hele gel, hele gel, koynuma gel.
Bir gece vakti
Ama benim adım Babacı. Bekleyemem ben bu geceyi. Gelir de koynuma gireyim ama sonra da batım yine mi?
Çok büyük alkış, çok çok çok.